Merhaba. Söz büyüdür. Evet, söz büyüdür. Ağzımızdan çıkan her sözün bir enerjisi vardır. Bir frekansı vardır. Evrende hiçbir şey kaybolmaz. Sözler ve kelimelerde. Evren ağzımızdan çıkan her bir sözü, her bir kelimeyi emir telakki eder. Onun için geçmiş ve gelecek zaman yoktur. Sadece şimdi vardır. Olumlu ya da olumsuz takı da yoktur evrenin dilinde. O yüzden seçtiğimiz kelimeleri kullanmamız çok önemlidir. Negatif, olumsuz kelimelerden ne kadar arınıp günlük hayattaki konuşmalarımızı gerçekleştirirsek hayatımız o kadar iyileşecek ve güzelleşecektir. Çünkü bir durumu anlatmanın çok farklı yolları var. Yani aynı manaya çıkan ama seçtiğin kelimelerle sonucu değiştirebileceğin gibi. Yani selametle, sağlıcakla git gel demek de aynı şeydir. Ama kazasız belasız git demek de aynı şey gibi olsa da aslında aynı şey olmuyor. Öbüründe kaza ve bela kelimelerini zikrettiğin için evrende öyle bir kapı açıyorsun, bir davetiye çıkarıyorsun, kaza ve bela gibi. Maalesef çok üzülüyorum tabii ki bu duruma ama bizim yaşadığımız coğrafyada da böyle çok fazla olumsuz kelimeler, olumsuz kayıtlar var. Yani kolektif bilincimize yerleşmiş çok olumsuz kayıtlar var. Ama artık bu büyük ruhsal uyanışlarla da bunlarla da çok iyileşmeler de görüyoruz. Çünkü çok kıymetli insanlar bunlarla ilgili yıllardır açıklamalar yapıyorlar, yazılar yazıyorlar, paylaşıyorlar. Söz büyüdür. Herkesle her şeyin paylaşılmaması da gerekir. Çünkü sizin tamamen iyi niyetli anlattığınız bir şeyin, tamamen hiçbir art niyetle oluşmayan, yani anlattığınız bir olayın karşı taraftan yorumlanma şekli olayın cereyanı akışını değiştirecektir. Şöyle de aynı zamanda önemli. Tarot okuyucularında, doğum haritası analizinde, astrologlarda. Bu yine temiz enerji çok önemli.
Çünkü bazen olay karşıdakinin yorumladığı gibi cereyan eder. Tarot okuyucusunun kendi zaten pesimist, negatif, olumsuz bir insansa, yani hayata hep böyle bir tarafından karanlık bakan pesimist bir ruh halindeyse, sizin açınızdaki kartları da yorumlaması o doğrultuda olma olasılığı vardır. Ve onun o şekilde yorumlaması da hayatınızda o şekilde tezahür edeceği anlamına da gelir. Ya da kahve falı için de bu söz konusudur. Eğer bir kişinin gerçekten kendi enerjisi temiz değilse, yani pozitif, iyi bir enerjisi yoksa, oradaki belki harika şekilleri farklı bir negatif şekilde yorumlayarak onun o şekilde hayatına tezahür etmesini sağlayacaktır. Doğum haritası da öyle. Doğum haritasındaki <clears throat> açılar, evler, oluşum ne görülüyorsa o astroloğun ne kadar bu teknik bilim gibi o teknik bir bilim, ilim ışığında da yorumlayacak olsa bile kendi negatif bir bakış açısı varsa onu o şekilde yorumlayacaktır. Bu da sizi mutsuz edebilir. Aslında orada olumsuz bir şey yoktur. Ama o olumsuz gördüğü için siz de bunu bu şekilde hissedeceksinizdir ve dolayısıyla o negatif hayatınıza çekeceksinizdir. Evet, söz büyüdür. O yüzden rüyalar herkese anlatılmamalı. Rüya çok önemlidir. Rüyanızı içinizden dökme ihtiyacınız varsa atalarımızın da söylediği gibi suyu anlatabilirsiniz. Ya da bir rüya defteri tutabilirsiniz ki bu çok tavsiye edilir. O bir şekilde psikanaliz gibi bir durum yaratacaktır, sonuç yaratacaktır. Rüyalarınızı yazabilirsiniz. Sonra geriye dönüp bir okuduğunuz zaman belki orada bir hikaye de çıkacaktır. Belki bir mesajlar yakalayacaksınızdır. Bir olayın yıllar içerisindeki tezahür etmesini ya da aylar içerisindeki bir gelişimini takip edeceksinizdir. Size rehberlik eder. Kelimelerimizi doğru seçelim. Türkçemiz çok geniş zaten. Sınırlama yok. <laughs> Kelime sınırımız yok. En güzel kelimeleri seçip en güzel kelimelerle konuşun, cümleler kurun. Ve her şey enerji olduğu için mümkün olduğu kadar her zaman kendi enerjinizi de temiz tutun ve temiz enerjili, pozitif insanlarla bir arada olmaya özen gösterin. Sevgiler.